Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hiç oynamadığımız bir kahraman Natalia ile girdik arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum Natalia'yı ama yani bir umudum var çünkü çok e, şey diyorlar öyle iyi kahraman, iyi kahraman, iyi kahraman diyorlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
O yüzden biz de bir girelim dedik. Girdim. Nasıl olacak videomuz hep beraber izleyip görelim.
Minyonlar doldu.
Şimdi ormanımızı hemen kasayım. Ondan sonra da gidelim milleti kesmeye.
Tamam. Anlaşıldı.
Hemen şuradan bir pasif alayım. Bir daha pasif alacağım. Böyle böyle pasif alıp döngüye sokabilirim aslında bu adamı ama
Bilge adam gerçeği
şu anlık bunu, ya kesmemiz yeter zaten ya.
İlk kan.
Kestik bunu. Oğlum ortada Iritel'in ne işi var?
Peki gerçek
Neyse ben Ozask'a bir yardım ederim zaten birazdan. Hemen çalıdan alayım pasifimi.
bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Çalıdan bir daha pasif. Arkadaşlar bu arada short videosu atmıştık. Vurma oğlum vurma diye, Mortis vurma der diye. Çok fazla izlenme almış. iki bin altı yüz kişi izlemiş ve baya güzel de bir beğenimiz almış. Yani altmış sekiz falan.
Kendimi adalet yolunda.
Çok teşekkür ediyorum sizden. Bunların devamını getirirsiniz inşallah. Nata pasif gel ama tabii ki de sen kestin.
Düşman katledildi.
Karşının ormanı yinmiş.
Saldır!
Gideceğim alta mecbur kanka. Çünkü orada çok güzel bir fight var.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Şu birinciyi kestik.
Her şey yalan.
Tamam, o yine oradan kaçar artık yani. Bir şey yapamaz çünkü o da. Gideyim kaplumbağanın bölgesine doğru oynayayım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Gökkıran çıkacağım hemen.
Düşman katledildi.
Ya bir tane profesyonel kişiden aldım yani bunu, bu dizilimi. O yüzden biraz değişik ama yine de bir bakalım dizilime.
Takım arkadaşın katledildi. Hayat ne kadar kısa.
Ona göre karar veririz zaten. Ama Yin nerede? Yin aşağıda, mükemmel. Ben bu turtle'ı beleş alacağım yani. Bu turtle benim için beleş hocam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hoppa.
Bizler karanlık içinde.
Biliyor musun? Şuraya dalasım var ama yukarıdaki Moskov'a gidersem daha mantıklı. Ondan sonra da bufflarımı döneceğim.
Peki gerçek midir?
Onu kaçırdın artık. Çok da şey yapamazdım.
Düşman katledildi.
Kaçırmasaydın eğer girerdim.
Hemen bunu şey döngüsüne alacağım. Pasifimi açtığım zaman çok iki kat daha fazla hasar veriyorum çünkü arkadaşlar.
Kendimi adalet.
Şu şekilde hemen tamamdır. Oğlum orada çok güzel kesiyorlar bu arada. Gidiyorum ben yine. Oğlum adam daha üçüncü seviyeyi daha yeni bitirdi lan. Orada olmak isterdim ama alta biraz destek vereceğim.
Kader beni bu yola sürükledi.
Çok güzel be arkadaşlar. Nata gücünü gösteriyor. Uzaklaşalım buradan artık. Burayla işim yok. Mid'de Zushin var. Zuhukin diyelim biz ona. Neyse buna dalmışken bunu keseyim bari. Silvana az daha kesiyordu ama maalesef öldü. Hemen arkadaşlar şey yapacağım. Şuradan pasif. Çok hızlı doluyor he pasif.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Çok güzel. Şimdi gidelim. Bir Moskova var üstte. Öyle gözüküyor. Oraya gideyim. Bir Moskova'yı üstte gördüysem gideceğim arkadaşlar. Hemen pasif. Çok güzel. Göt kıran. Göt kıran dedim. <laughs> Gök kıran çıktığım için aldım. Bir burada base atacağım. Çünkü mana yok elimde.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Manayı dolduralım hemen. Tamamdır. Çok güzel. Güzel başladık. Ben bunu çıkmadan önce gideceğim. Bunu çıkacağım. Çünkü yedi denizde olmadan çok bir işe yaramıyor diye biliyorum Nata.
Bilge adam gerçeği kendine.
Ya yarıyor da yani yedi denizli varken daha iyi. Evet tamam. Kaplumbağaya girecek bu yiyeyim bence. Öyle gözüküyor ama girmedi.
Hayat
Girmemiş. Alta gitmiş kanka. Bu hep alta şey döngü atıyor. Tamam biz de o zaman kaplumbağaya girelim yani, değil mi? Neden girmiyoruz? Girelim. İkinci kaplumbağamızı da alalım arkadaşlar hemen. Alta bir gank atsak diyeceğim ama birazdan atmam lazım onu da.
Düşman katledildi.
Çok güzel kestik.
Katletti.
Hemen görünmezliğimizi açalım ve geliyorum, bekle.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. Bekle. Tamam.
Popolu gördüm. Biraz sana bir zorlarsa.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Toplan!
Bekle, oradan o iriteli çıkartabilir miyim acaba? Çıkartırım.
Kana susamış.
Seri katil.
Görünmezlik bastım heyecandan ama sıkıntı yok. Yok sıkıntı yok.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Takımın bir kule yıktı.
Hayır ya.
Buraya kadar.
Kaçamadım.
Düşman kana doymuyor. Belki ölüyü
Orada beni alacaktı. Ben sıçramayla kaçacaktım ama yapamadım işte. Çok kötü. Yine ultisini alırsın, tamam mı? Yine ultini alırsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Yine orada kaçacaksın ama yine ultimi ala yani kaçamadım işte.
Buraya kadar. Kana susamış.
Çok güzel ve yine düşürdüler. Yani ben düşersem bile yine düşürüyorlar. O güzel.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ben şu an gold konusunda çok gerideyim. Çaktırmayın. Ama toparlarım inşallah. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha kill alırsam toparlanır.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Takımın bir kule yıktı. Kendimi adalet yolunda buldum. Düşman katledildi.
Çok güzel. Şu şimdi e, Yıldız Denizi kılıcını çıkacağım. Ondan sonra Ulu Ejder mızrağını çıkacağım. İşte öyle öyle devam ederiz. Pençeyi kullanmayacağım. Çünkü kaplumbağa geç çıkıyor. Hemen şöyle pasifimiz gelsin.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Yani görünmezliğimiz. Şimdi oradan bir kir çıkartabilir miyim? Girsem hop şu şekilde çıkarttım.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç.
üçte üç mü? Oha lan, iyi yaptı. Takım güzel yani ya. Kısacası takıma lafım yok. Takım mükemmel.
Düşman katledildi.
Aha artık oyunu bitiririz herhalde ya. Bitirmemesi de bitmez de yani takımı aldığımız için
Kendimi adalet
Ta- çok kasıldık artık, başladık. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Neyse. Biraz Brawl Stars'a kaptırmış olabilirim kendimi.
Takımın bir kule yıktı.
Şu anda Mobile Legends'dayım.
Seri katil.
Neyse şu Lord'u bir alayım da. Hop bakkal, hop bakkal, hop bakkal.
İki de iki. Lordu katletti. Efsanevi.
Aslında oradan birini çıkartırım ama şu anda gitmem çok boş. Gitsem bile oradan bir skor çıkartamam. Farmımdan geri düşmek de istemiyorum. Gideceğim farm alacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Ondan önce başta bir Akdeniz'i şuradan bir kopartalım.
Peki gerçek nedir?
Akdeniz'imizi kopardık. Başladık Brawl Stars'a.
Kana susamış.
Ama şarkısı çok güzel ya. O başladık Brawl Stars'a şarkısı güzel.
İki de iki.
Başladık Brawl Stars'a.
Üçte üç.
Mega kutu açtık altın yollarla.
Buraya kadar.
Spike Cross'tan çıkardık. Neyse.
Takımın bir kule yıktı.
Kestik. Şimdi Ulu Önder Mıjra Mıjra Ulu Ejder'miş.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Ulu Ejder Mıjra.
Takımın bir kule yıktı.
Bu oyunu verecek galiba bu adamlar ama hiç belli olmaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiç belli olmaz. Yin karşının yininin gök kıran steği varmış biraz.
Efsanevi. Buraya kadar.
Yine düştü ama. Oğlum benim çalıya girip pasif açmam lazım. Tamam şimdi gireyim.
Bizler karanlık içinde Takımın bir kule yıktı.
Selamünaleyküm.
Efsanevi. Harika oyun.
Hemen bir pasif açıp geliyorum oraya.
Kader beni bu yola sürükledi.
Çalı. Pasif açtık.
Hayat ne kadar kısa.
Şu anda çok korkarak oynuyorum çünkü canım az. Ama yapacağız. Dur bekle. Evet. Galiba ya bir şeyler oluyor şu an ama gerçekten en
Düşman katledildi. İkide iki. Efsanevi.
Of, adam çok iyiydi.
İkide iki.
Evet arkadaşlar, Nata'yı tam gösteremedim bu maç size ama bir sonraki maçımda göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Nata'da bir sonraki videoya daha görüşmek üzere. Nata'nın bir sonraki videosu gelecek. Ama şu anda değil. Daha sonra Nata'nın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.